Sezonu açılışı için yine denizdeyiz.
Çıplaklar görünmüyor. Şimdi değerli dostlar, değerli hemşehrilerim, iki bin dört yılında Rize'ye e, belediye başkanı olduğum günden bugüne kadar e, o zaman söylenen bir şey vardı. Karadeniz'de denize girilmez, mevsim kısa vesaire gibi laflar ediliyordu. Biz şehrin, ilin belediye başkanı olarak her on dokuz Mayıs günü havanın şartları nasıl olursa olsun denize girdik. E, yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı ile beraber sezon kapattık. Ama genel itibariyle yirmi dokuz Ekim'den sonra da deniz sezonu burada devam ediyor. Bu yılda, bu seçim yılında, iki bin yirmi üç yılında da yine dostlarımızla, arkadaşlarımızla beraber sembolik de olsa e, deniz sezonunu açıyoruz. Benim hemşehrilerimden e, arzum sağa sola gezmektense bizim kendi denizimizi kullanıp hem sportif anlamda hem sosyal anlamda bir e, etkinlik olur. Belediyemiz gerek benim belediye başkanlığım zaman, gerek benden sonraki gelen Rami kardeşimiz, özellikle hanım kardeşlerimiz için çok iyi bir plaj yapmıştır. Öyle ümit ediyorum ki içinde bulunduğumuz alanı da bu sene biraz daha revize edecektir. Hemşehrilerimiz hizmet açacaktır. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Evet.
Hadi bismillah. Arkadaş sen çek bizi.
Ya gir çık. Çöpe girme kendi taraf. Çöpe girme, çöpe girme.
Girdi girdi.
Kirdi denizi ya. Denizi kirdi ya. Döndü dön.
Mesela he he.
Hasan abi doğru söylüyor. Evet. Buyurun beyler.
Hadi bakalım, hadi bakalım siz de.
Girdik tabii abi.
Siz de.
Dedim ha girdik bu kadar ya.
Hadi bakalım.
Bu kadar ya.
Oo, burada bir balık adam da var. Bu da bu da geri geri denize giriyor. Bu herhalde çok çok o taraflara çok çalıştın sen herhalde.
Bir sene düştük bu.
<laughs>
Tabii deniz su sıcaklığı keyif alacak kadar sıcaklıkta değil ama çok da rahatsız edecek değildir. Biraz daha ben kaldım ama sıkıntım vesaire var diye bu kadarıyla kestim. Ee, rahatsız edecek sıcaklıktadır. Öyle tahmin ediyorum ki on altı yedi derece bir sıcaklık var burada. O da girmeye uygundur.
Evet.